Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kemer'de tekne turuna gidiyoruz ve bugünüme siz de eşlik edin istedim. Şu an yoldayız, gidiyoruz.
İnadıma değmeyin ne olur yalnızlığıma, inelim derine, vuralım dibine, götürür yası da.
Arkadaşlar şimdi yarım saatlik falan yolumuz kaldı. Gidiyoruz.
Şeylerin arkası bura.
Kameramı arabada unuttum. Şimdi markete geldik, alışveriş yapacağız. Bir şeyler alacağız. Şu tahıllı bir cips var ya, onu alacaktım. Yok yani, bulamıyorum. Savaş filmlerinde olur ya.
Five minutes later.
Savaş filmlerinde olur ya. Neyse ben kapatıyorum. Bir şeyler alınca gösteririm. Söylerim yani. Hadi bye. Karpuzun bundan alacağım. Şimdi gidiyorum. Şimdi marketten çıktık. Ben sadece kendime Doritos ve hmm, Ice tea aldım. Bu kadar. Şimdi yola çıkıyoruz tekrar. Bir on beş dakika falan orada oluruz muhtemelen. Şimdi geldik. Ee, ay düşmeyeyim de. Şimdi geldik. Teknemizi bulmaya çalışıyoruz. Bu arada bu bizim kendi şahsi teknemiz. Böyle çok güzel. Zaten denizi de göstereceğim. Şu an çıkış yaptık. Gideceğimiz koya gidiyoruz. Oradan yüzerken falan çekeceğim zaten. GoPro falan getirdim. Baya güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Şu güzel arkadaki mavi deniz.
İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Gözlerini ayırmadan bak bir kez söyle, kaç kere kalp sever mi?
Sahilde yüzelim keyfi. Böyle bir yerde durduk. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu denizin. Şimdi yüzeceğim.
Arkadaşlar şimdi şimdi yüzerken aşağıda çekeceğiz. Suyun güzelliği şaka mı? Çok güzel. Ama çok soğuk bu arada. Çok soğuk. Çok soğuk yani. Anne elimle bununla yüzemiyorum.
Yüzemiyor musun?
Seni çekerim. Şimdi anneme vereceğim. Şimdi çıkacağız biraz. Ay fotoğraf falan çekineceğiz. Şimdi ay. Şimdi birazcık içecek falan içtik. Biraz daha çekerim. Geliyoruz. Şimdi atlayacağım suya. üç, iki, bir. Çok soğuk arkadaşlar. Acayip soğuk yani. Hadi bir alalım.
Ses alıyor mu?
Evet. Müzik koyuyor ama.
Ne? Bak beni çek. Arkadaşlar şimdi duş aldım. Şimdi şu bakımdan sıkıyorum. Şimdi tarakla tarayacağız. Şimdi bu havluyla birazcık şey yapacağım ve saçımın ben bu yaz sarı olmasını istiyorum. Çünkü e, normalde iki üç sene önce full böyle sapsarıydı. Yani benim saçım bir anda koyulaştı. O yüzden şunu kullanacağım. Normalde papatya suyunu kullanıyorum. Çünkü çok fazla yıpratıyormuş. İşte TikTok'ta falan öyle okumuştum. Sadece uçlarına sıkıyorum o yüzden. Ama bu daha çok açtı. Bilmiyorum. Bu daha güzel geldi bana papatya suyundan. Papatya suyu biraz turunculaştırdı.
Şimdi. İşe bakın, geçen biri geldi sordu saçını nerede yaptırdın diye. Çok, çok güzel geliyor böyle şeyler. Şimdilik ben biraz dinleneceğim. Ara sıra videoyu açarım. Özledim de, özledim de, bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Sezen Aksu bilmiyorum. Arkadaşlar artık dönüyoruz. Ee, yani buradan sonra yemek yemeye gideceğiz. Ama ne yapacağız, nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. Ee, dönüyoruz artık.
Var bu dünyada aşkından başka, aşk sevdiğim şehirler gibidir.
Şimdi e, işte telsizle izin istedik. E, bu tekneden sonra biz gireceğiz. Sonra artık yemek yemeye gideceğiz. Şu an yerleşiyoruz. Yani park edeceğiz. Şurası bizim yerimiz. Oradan park edeceğiz. Ee, şimdi çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Oha, güneşe bakın. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi yoldayız, artık dönüyoruz. Ve saçıma sprey sıktım ya, bayağı açıldı bence. Uçları çok güzel oldu. Ee, size de tavsiye ediyorum bu arada. Çok kötü yorumlar vardı ama kullandım, gayet güzel. Neyse. Yemek yerinde görüşürüz. Arkadaşlar yemek yerine geldik. Uykudan yeni kalktım. Uyumuşum. Yarım saat, bir saat falan. Yok. Geldik. Şimdi pide falan söyleyeceğiz. Ben çorba içeceğim. Öyle yemekler gelince gösteririm zaten.
Şimdi yemek yiyoruz. Sonra eve gideceğiz. Evde artık bitiririz. Aradan yıllar az. Ki aşk aşkı unutur mu? Evet. Artık gidiyoruz. Bye.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Dün kapanış yapmayı unutmuşum. Ee, o yüzden bugün çekiyorum. Dün çok yorgundum ve direkt duş alıp yattım. Neyse. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çünkü çok keyif aldım. Ee, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.